Herkese merhabalar. Bugün on yedi Ocak iki bin yirmi bir ve özel bir davet sonrası Samsun Kavak'ta bulunan Ahırlı Köyü'nü ziyaret edeceğiz. Burası çok eskiden bir köy dükkanıydı. Hemen yanında da bir ev vardı burada ama ev yıkılmış. Eskiden köyün gençleri ee, burada da toplanır, sohbet ederlerdi. Hatta burada şuradaki taşta da benim hatıram var ama şu anda köyün camisinin olduğu yerdeyiz. Şu sağ tarafta görmüş olduğunuz köy odası, hatta ee, oraya yazı da yazmışlar. Ahırlı Mahallesi Geliştirme ve Güzelleştirme Derneği'nin bulunduğu yermiş. Eskiden köy odası deniliyordu buraya. Ee, caminin bu ön tarafında bayram günleri helva dağıtılır ve bayramlaşma merasimi düzenlenirdi. Buralar yeni restore edilmiş. Ee, ben uzun zamandır gelmemiştim buraya. Caminin arka kısmında herhalde gasilhane burası ya da cenaze namazının kılındığı yer burası olmalı. Benim gibi köye uzun zamandır gelmeyen e, köylü akrabalarımız için, buraları merak edenler için bir hatıra olacaktır. Emre aleykümselam, kendine çok iyi bak.
Gel.
He?
Misafir olalım gel.
Hava kararmadan işlerimi bitireyim. Emre görüşmek üzere, işin rast gelsin. Aleykümselam. Şu anda köy okulunun bulunduğu yerdeyiz. Burası e, yaklaşık yirmi beş ya da otuz yıl önce kullanımdaydı. Belki de daha eski. Okulun meydanı burası. E, içeriye girebilirsek oraları gezeceğiz. Şimdi okulu niye çekim yapıyorum? Burada eğitim gören öğrenciler şu anda yaklaşık e, en genci kırk beş elli yaşlarında. Eminim ki buraları özlemiş ve uzun zamandır gelmemişlerdir. Ee, okulun giriş kapısından çok karanlık değilse, evet, okuldan içeriye girdik. Çok karanlık. Görülebildiği kadarıyla şöyle bazı sınıfları Evet. Burası sol taraftaki ilk sınıf. Tabii terk edildiği için harabe bir durumda. İlerleyelim. Burada da bir sınıf var. Yok, burası sınıf değil. Burası müdür odası olmalı ya da öğretmenlerin e, dinlenme salonu odası olmalı. Devam ediyoruz. Burada da bazı odalar var. Yerlerde defterler, kitaplar parçalanmış bir vaziyette. Hemen çıkış kapısından sağ tarafa dönüyoruz. Burada da bir sınıf var sanırım. Evet, burası da bir sınıf. Çok karanlık. Artık görülebildiği kadar. Sınıf tahtası burada. Yani şu anda harabe bir okulu gezmiş oluyoruz. Biraz da dış taraftan okulu inceleyelim. Şu anda muhteşem bir kar yağışı başladı. Hafif hafif yerlerde tutmaya da başladı. Ocağın on yedisi, bu geç kalmış bir kar yağışı. Okulun arkasındaki meydandayız şu anda. Aşağıya bir ev yapılmış. Kime ait olduğunu bilmiyorum. Evet, okulun dışarıdan görünümü. Burası da sanırım öğrencilerin lavabo olarak, tuvalet olarak kullandıkları yer. Burada da bir bina var. Burası lojman olabilir diye tahmin ediyorum. Eskiler bilir zaten. Bu ne lan? Burayı niye kırmışlar? Burası mezarlığa doğru giderken bulunan e, eski adıyla Oluklar Çeşmesi. Ve burada çeşme kuruduğu gibi bir takım kazılar da yapılmış. Yani şu eski bir oluk taşı olmalı. Ben çok hatırlamıyorum. Ve oluk taşında tarihi olan taşın altını kırmışlar.
Şu anda köy meydanının hemen altındaki çeşmelerin olduğu, çeşmenin olduğu yerdeyiz. Buraya yeni bir fırın yapılmış üstüne. Burada bir çeşmede hala akıyor. Eskiden insanlar ee, hayvanlarını sular. Şurada da çamaşırlarını yıkarlardı. Evet, içerisi çok karanlık. Burada bir makine var. Ne amaçla buraya kondu ve ne işe yarıyor bilmiyorum. Köyü köyü daha çok gezip daha çok tanıtım yapacaktım ama kimseye herhangi bir haber vermediğim için köylü çoğu benim akrabam. Ee, beni de tanımıyorlar. Rahatsız oldular ve e, aldığım habere göre jandarmaya şikayet edilmiş. E, kimseyle uğraşmayalım, başımıza iş açmayalım diye köyümüzü şimdilik bu kadar gezip tanıtacağım. E, ilerleyen günlerde daha kapsamlı ve en azından köy muhtarına haber vererek daha iyi bir video hazırlamayı düşünüyorum.